Tereddüt ortalama altı bin tane tavandan asılı ipten oluşan bir yerleştirme. Tavandan asılı ve yerde sonlanan dikey beyaz pamuklu iplerle dolu mekan. Binlerce çizgi asılı kalmış halde. Etrafına dolanabilecek dar bir koridor var. Ve mekanda bulunan pervaneler iplere doğru hafifçe üflüyor ve bu ipleri sürekli bir salınım içerisinde tutuyorlar. İpler devamlı ileri geri hareket ediyor, minik minik titriyor. Bir kenarda iplerin ortasında dar bir aralık var. Bir uçtan karşı tarafa doğru daralarak ilerleyen bir yarık. Bu bir yandan işin içine girilebilecekmiş gibi bir his veriyor. Bir yandan da cesaret edilemeyecek kadar dar. İzleyiciyi hem davet eden hem de uzak tutan bir yerleştirme. Benim için tereddütün ormanı burası. Serginin genelinde ve bu işte özellikle tereddütü bir duraklama anı olarak ele alıyorum. Hızla bir amaca doğru giden zamanlarda geçici bir kesinti, zamanın yoğunlaştığı kımıl kımıl bir aralık. Buradaki ipler de yerlerinde duramıyorlar ama ilerlemeye de niyetleri yok.